Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayışları'na hoş geldiniz. Rabbimiz yeni günümüzü, yeni haftamızı hayırlara vesile eylesin inşallah. Her türlü musibetten, her türlü günahlardan muhafaza olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım diye dua ediyor ve bizlere de bu duayı yapmamızı emrediyor, tavsiye ediyor. Bizlere bu duayı öğretiyor. Biz bu duayı yaptığımızda, yani ey Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım dediğimizde neler kastediyoruz? Bugün inşallah onu konuşacağız. Zulmetmek ne demektir? Ve biz günlük hayatımızda ne gibi zulüm çeşitlerini işliyoruz? Zulmün çeşitleri var mıdır? Ve bu çeşitler nelerdir diyeceğiz. Ve böylece bu duayı yaptığımızda nelerden Rabbimize sığınıyoruz ve nelerden Rabbimize sığınmalıyız sorusuna inşallah beraberce cevaplar arayacağız. Hocam hoş geldiniz. Yeni günümüz, yeni haftamız hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Yeni bir güne, yeni bir haftaya girerken Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini öğrenme, merak etme, başkalarına anlatma hususunda taze heyecanlar Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin.
Amin.
Bugüne kadar öğrenmek nasip olanlar yaşama hususunda kendimizi gözden geçirmeyi de Cenab-ı Hak nasip eylesin. Çünkü öğrendiklerimizi ihlasla, Allah'ın rızasını umarak yaşadıkça inşallah yeni hakikatlerin kapılarını Allah rahmetiyle açar. Bazen yeni bir meseleyi, merak ettiğimiz bir sorunun cevabını öğrenemediğimizde, anlayamadığımızda mesela kendimize bakıp acaba yaşamadık mı? Bugüne kadar öğrenmek nasip olanları yaşama hususunda bir tembellik içinde miyiz? Çünkü yaşamayınca insan yeni hakikatlerin açılmasını beklememeli. Yaşamadığı halde yeni bilgiler öğrenirse bu da insana yük olmaya, insanı sıkmaya başlar.
Niçin?
Çünkü yaşanmayan bilgi midede hazmedilmeyen, vücuda yayılmayan yemek gibidir onun için. Aynen böyle. Bu örneği hiç unutmayalım. İnsan öğrendiklerini televizyonda, radyoda dinleyerek veya kitap okuyarak, sohbete giderek, camide vaaz dinleyerek öğrendiklerini eğer yaşamazsa o bilgiler insanın aklında midede hazm olup vücuda yayılmayan yemek gibi aklı sıkmaya başlar. Yük olur.
Yani insanın sırtında bir yüke dönüşür. Onun için bir soru sorduğumuzda, merak ettiğimiz mevzuyu birine danıştığımızda anlayamıyorsak, o sorunun cevapları bize açılmıyorsa, acaba yaşama mevzuunda ne gibi hatalarım var diyelim. Başka sebepleri de olabilir ama mühim sebebi yaşama hususundaki tembelliğimiz olabilir. Bunu hatırlayarak sohbetime girmek istiyorum.
O zaman bir sohbeti dinlediğimizde veya bir şeyi sorduğumuzda niyetimiz o öğrendiğimizi yaşamak olmalı. Tamamıyla yaşayamasak da en azından bir adım atmalıyız.
Muhakkak yaşamak gayreti içinde olmalıyız. Yani ben televizyonu açayım, radyoyu açayım, konferansa gideyim, dini konularda bilgi sahibi olayım, lazım olur bu bilgi bana.
Genel kültür olsun.
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben yaşamak istiyorum. Yer ve göklerin tamamını madem ki Cenab-ı Hak her birimize boyun eğdirmiş, bizim vazifelerimiz var. Ben bu vazifelerimi öğrenmek istiyorum. Bu dünyaya niçin gönderildiğimi öğrenmek ve gereklerine uygun yaşamak arzu ediyorum. Kabir ve kabirden sonra her birimizi bekleyen hakikatleri, hadiseleri merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum. Bu hususta daha iyi yaşamak arzu ediyorum. Onun için de ilim öğrenmek gerekiyor. Onun için de kitap okuyarak, radyo ve televizyondaki faydalı programları dinleyerek, camilere gidip gidip vaazlar, nasihatlar dinleyerek hayırlı ilim öğrenmek istiyorum. Yaşamak için demeliyiz. Çünkü insan öğrenmek nasip olanları ihlasla yaşarsa yeni hakikatleri öğrenmeyi Allah kolaylaştırır. Yeni hakikatler, yeni sırlar, yeni kapılar ruhumuza açılsın arzu ediyorsak yaşamaya dikkat etmeliyiz. Öğrendiklerimizi hem yaşamaya hem aynı zamanda yaşamanın belki başka bir çeşidi anlatmaya, başkalarının da o hakikatleri duyması için anlatmaya gayret göstermeliyiz. Cenab-ı Hak her yeni haftaya, yeni güne girerken Allah'ın emirlerini öğrenme ve yaşama hususunda üzerimizdeki tembellikten, gafletten sıyrılma, kurtulma mevzunda da yeni adımlar atmayı hepimize nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım diye dua ediyor ve bu duayı ümmetine öğretiyor ve ümmeti de asırlardır bu duayı o sünnete ittiba etmek adına dillerinde, gönüllerinde tekraren söylüyorlar. Peki biz bu duayı yaptığımızda neler söylüyoruz? Bu duada ne gibi hazineler, ne gibi sırlar gizli? Mesela zulmetmek deyince neyi anlayacağız?
Evet, ona da girmeden önce en geniş dualar, yani sınırlarını asla hissedemeyeceğimiz ve idrak edemeyeceğimiz genişlikte ve derinlikteki dualar, Kur'an-ı Kerim'deki dualar. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bizlere öğrettiği dualar, dünyamız ve ahiretimizle ilgili sınırsız sırları, manaları içinde taşıyor.
En geniş dualar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları dünyamızla, ahiretimizle, kalbi ruhi ihtiyacımızla, maddi ve manevi ihtiyaçlarımızla, maddi ve manevi, dünyevi, uhrevi tehlikelerden korunmamızla ilgili en geniş sırları taşıyan dualar, Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam duaları. O halde o duayı da, yani sizin okuduğunuz kısaca dua, yani Ya Rabbi zulmetmekten de, zulme uğramaktan da sana sığınıyorum duasını hem yapmalıyız, hem de elimizden geldiği kadar anlamaya çalışmalıyız. Bugünkü sohbetimizin mevzunda bu husus var. Anlamaya çalışmak. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam zulmetmekten Allah'a sığınırım dediğinde bazı misaller vererek düşünelim. Nelerden Allah'a sığınıyor? Yani insan nasıl zulmetmiş olur? Zulme uğramaktan Allah'a sığınmak ne demektir? Yani yine ne gibi tehlike var zulme uğrama durumunda? Öyle bir duruma düşmemek için de Allah'a sığınmaya nasıl ihtiyacımız var? Bunları düşünelim. Evvela zulüm nedir? Zulmü şöyle bir misalle anlayabiliriz.
Buyurun.
Karanlıkta yalnız bir insan nasıl dehşetli bir korku içindedir? Korku içinde. Karanlıkta, karanlık bir odada yalnız başına oturan bir insan. Yani ışık yok. Hiçbir ışık yok. Etrafını görmüyor. Diyelim ki etrafında bir ses duyuyor. Ne olduğunu bilmiyor. Belki o ses diyelim ki kendisinin ayağının bir yere çarpmasıyla o çarptığı yerden gelen bir ses ama bilmiyor. Karanlıkta yalnız korku içinde. Zulüm karanlık demektir. Manevi karanlık. Ruh ve kalbin karanlıkta kalması. O karanlıkta insanın korkması. İşte biz zulümden Allah'a sığındığımızda karanlıklarda kalmaktan, ruhumuzun, kalbimizin, aklımızın karanlıklarda kalmasından, böylece karanlıklarda kalmaktan ortaya çıkan korkulardan Allah'a sığınıyoruz.
Niçin zulüm?
Peygamberimiz Aleyhisselam zulmetmekten Allah'a sığındığında, zulmün her çeşidinden Allah'a sığındığında demek ki aydınlığı dünyada, berzahta, ahirette böyle nurlu bir alemde, aydınlık bir alemde olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Böylece her şeyin aslı, esası, manası nedir? Onlara şahit olmayı, Allah'ın emirlerine riayet ederek yaşamayı, Allah'ın bütün mahlukatla ilgili vaaz ettiği kanunlara riayet etmeyi, hem kendisinin haklarına riayet etmeyi, hem başkalarının haklarına riayet etmeyi en güzel şekilde Cenab-ı Hak'tan istiyor.
Niçin zulüm karanlık? Yani niçin zulmeden karanlıkta kalıyor?
Çünkü zulmeden Allah'ın emirlerine uymuyor. Kur'an-ı Kerim'e göre amel etmiyor. Zulmeden kendini tanımıyor. Kendisinin niçin dünyada bulunduğundan haberdar değil.
Yani elindeki eşyanın sahibi olduğunu zannederek kendini aldatıyor. Mesela bir insan bir insanı aldattığında ne diyoruz? Sen ona zulmettin şimdi. Aldattığına zulmettin. Değil mesela mal satarken malın kusurunu gizleyerek veya 2 kilo verecekken bile bile 1 kilo vererek aldattığında sen ona zulmettin diyoruz. Mesela insan bu dil, göz, kulak, akıl, hayal, bu duygular bana Allah tarafından verilmiştir. Allah bu cihazlarla hem dünya hem ahiretimizle alakalı işleri yapmamızı istiyor demeyip de bu cihazlar benimdir deyip benimdir dediği için de o benimdir dediği nefis sırf dünya için kullanılsa kendini aldatıyor. Yani 2 kilo mal verecekken birine bile bile 1 kilo veren nasıl onu aldatıyor müşterisini ve ona zulmediyor? Aklın, gözün, kulağın kendisine ait olduğunu zannedip onları sırf dünya için kullanan kendini aldatıyor. Bak kendini aldatıyor. Kendini aldatarak kendine zulmediyor. O cihazlarına zulmediyor. Akıl ebedi cennetin kapılarının açılmasına vesilelik yapabilecek bir anahtar iken, bir alet iken, aklını sırf dünya için kullanan, dünyadaki ihtiyaçlar için kullanan o aklın o çok güzel hizmetleri yapmasına mani olan, Allah'ın aklın kullanımıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki bildirdiği esasları öğrenmeyen, aklın kendisine ait olduğunu zannedip sırf bedeninin, nefsinin arzularına göre aklını kullanan, aklını değersiz kılıyor, aklına zulmediyor, aklını yanlış kullandıkça o yanlış kullanım, o yanlış kullanan şahsa korku olarak dönüyor, elem olarak dönüyor, acı olarak dönüyor, evham olarak dönüyor. Kendisini evham içinde, acı içinde, korku içinde bırakan kendine zulmediyor.
O
Kendine karşı zalim oluyor. Mesela
zaman doğruyu, gerçeği, hakkı bulmak, aydınlık, nura kavuşmak, güneşe kavuşmak.
öyle.
Bunun tersi yani zulmetmek, o zaman doğruyu bulamamak, yanlış yapmak, aldanmak oluyor ve aldandığı oranda da gerçeği bulamadığı için karanlıkta kalıyor. O gerçeğin emniyetinden, gerçeğin sükunundan, gerçeğin rahatından, saadetinden mahrum kalmış oluyor. Karanlıkların korkusunu, ızdırabını, elemini yaşıyor zulmeden. O zaman kendine karşı zulmettiği oranda gerçekten uzaklaşıyor.
Kime karşı? Burada kendine karşı.
Gerçekten uzaklaştığı oranda karanlığa, korkulara düşüyor.
Evet. Kendine zulmetmiş oluyor böylece. Tabii kendine zulmederken Kendisine Allah'ın emriyle hizmet eden, yardım eden havaya, suya, güneşe, mahlukata zulmediyor. Onu da ayrıca konuşalım. Kur'an-ı Kerim'de insanın kendine zulmettiği hususunda çok misaller var. Zalim olduğu hususunda. Yani eğer Allah'ın emirlerine riayet etmez ise. Mesela Kehf suresinde bilhassa aklımıza gelirse çok güzel olur inşallah. Kehf suresinde servetiyle gururlanan, bahçesiyle gururlanan bir şahıstan bahsediliyor. Bir de arkadaşı var kendisini ikaz eden. O şahsın bahçesiyle, servetiyle, arabasıyla diyelim bir insan gururlanırsa aldanıyor. Çünkü bahçe, servet, imtihan vesilesi. Onu imtihan vesilesi görüp onları veren Allah'ın emrettiği şekilde kullanmak lazım iken böyle kullanmaz da benimdir bu bahçe, ben herkesten daha büyük bahçeye sahibim demeye başlarsa insan aldanır. Aldanmak, yani insanın kendini aldatması kendinden zulümdür. Bu husus çok açık Kur'an-ı Kerim'de geçiyor, mükerrer geçiyor. Mesela o bahçesiyle gururlanan şahısla ilgili Kehf suresinin 35. ayet-i kerimesinde kısaca mealini arz edeyim. Böyle gurur ve kibirle kendisine zulmederek bağına girdi diyor. Gurur ve kibirle kendisine zulmederek. Burada kendisine zulmederek bağına girdi dediğimizde elbette merak etmeliyiz. Bir insan kendisine zulmedebiliyor demek ki. Ne zaman zulmediyor? Bahçesiyle gururlandığında. Ne zaman insan kendine zulmediyor? Aklıyla, ilmiyle gururlandığında. Ne zaman kendine zulmediyor? Makamıyla, mevkiyle gururlandığında.
Gurur ve kibir de insanı gerçekten uzaklaştıran iki özellik.
Şüphesiz.
Gerçeği fark ettirmeyen, kendisinin mahiyetini, aslında aciz olduğunu, fakir olduğunu, hiçbir şeye sahip olmadığı hakikatini unutturan iki aldatıcı zulüm.
Evet. Gurur ve kibirle bahçesine kendisine zulmederek giriyor. Şöyle dedi, bunun hiçbir zaman yok olacağını sanmam. Demek ki insan mesela bir makama, koltuğa oturduğunda ben burada hiç kalkacağımı sanmıyorum, ben sağlam yere dayandım filan zannederek hem kendisine hem çevresine zulmetmeye başladığında gururla, kibirle, gerçeği unutarak, yani o koltuğun, oturduğu koltuğun bu dünyada baki olmadığını, pek çok insanın o koltuğa oturup hiç beklemediği bir anda o koltuktan kaldırıldığını unuttuğunda insan zalimdir. Yanlış yapmaya başlar. Kendisinin ve çevresinin haklarını çiğnemeye başlar. Kendisinin haklarını nasıl çiğner?
İşte o koltukta, o makamda, o zenginlikte bulunduğu müddetçe o zenginliği, o koltuğu sadece nefsinin arzularına uygun kullanarak kalbine zulmeder, ruhuna zulmeder, vicdanına zulmeder, kendini acı bir azap içinde bırakır. Bu arada nefsini şımartarak, o da bir zulüm çeşidi olur. Yani nefsini şımartması, yani tevazudan uzaklaşarak, imtihan edilen insanın mesuliyetinden uzaklaşarak, keyfe ma yeşâ, hatırına geldiği gibi o elindeki imkanları kullanabileceğini zannederek, ölümü, ölüm sonrasını unutarak, öldükten sonra o koltukta oturduğu her günün, her saatin, attığı her imzanın, söylediği her sözün hesabını Allah'a vereceğini unutarak, o koltukta, o makamda oturduğu müddetçe kendine, kalbine, ruhuna, aklına manevi cehennem azabı çektirerek kendine karşı zalim olur. Kendine karşı zalim olduğu müddetçe çevresine, başkalarına, diğer insanlara karşı da zalimce muameleler yapmaya devam ederek bu her şeyin emanet olduğunu ve Allah tarafından verildiğini unutan karanlığını arttırır. Bak, zulme devam etmek karanlığın koyulaşması demektir. Yani insan karanlık bir odada biraz daha karanlık olduğunda daha çok korkar. Zulme devam eden daha karanlık, daha yoğun karanlık, daha koyu karanlığa doğru adım adım giden insandır. İşte Peygamberimizin Aleyhisselam, Ya Rabbi zulmetmekten sana sığınıyorum diye duasını işittiğimizde birçok manayla beraber Ya Rabbi kendime karşı da adil davranmayı bana nasip et. Adil davranmayı, yani bana verdiğin bütün cihazları en iyi kullanmayı, senin razı olacağın şekilde kullanmayı, en hayırlı hizmetlere sarf etmeyi bana nasip et diye dua ettiğini Peygamberimiz Aleyhisselam, bu dua yapan müminin de Allah'tan, Allah'ın verdiği emanetleri en hayırlı hizmetlerde kullanmak için yardım istediğini hatırlamış olalım.
Zulmün karanlık olduğunu öğrendik. Yine yakıcı bir ateş olduğunu öğrendik. Yine zulmün elem olduğunu, azap olduğunu, ızdırap olduğunu öğrendik. Ve zulmün yine bir aldanma olduğunu, gerçekten uzaklaşma olduğunu, karanlıkta kalmak olduğunu öğrendik. Ve yine zulmü besleyen iki önemli hissiyatın, duygunun gurur ve kibir olduğunu öğrendik. Aramızdan sonra inşallah bu zulüm çeşitleri günlük hayatımızda nasıl görünür? Hangi tavırlarımızla zulüm işlemiş oluruz ve hangi tavırlarımızla zulme yaklaşırız? Onları inşallah öğrenelim.
Başkalarına zulmederiz.
Sonrasında başkalarına zulmetmekten nasıl korunmalıyız? Başkalarının zulmüne uğranmaktan Rabbimize nasıl sığınmalıyız? Bunları da inşallah konuşmaya devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.